Kalk koca gazi, kalk. Plevne'de düşmana teslim olmadın. Kalk. Rus'a kılıcını vermedin. Kalk. Kalk koca gazi. Kalk. Sen tarihi yenen adamsın. Kalk. Sen kabre sığmazsın. Kalk. Tarihini yazacak kalem yok. Kalk. Harbini anlatacak ozan yok. Kalk. Kalk koca gazi. Uyan. Uyanmazsan Tuna ağlar. Tuna'ya bakan sana ağlar. Kalk. Kalk da kuşan kılıcını. Kalk, asker bekler seni. Devlet bekler seni. Ben beklerim seni. Kalk.